Evet, herkese merhabalar. Global Piyasalar yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız Doğan Bey?
İyiyim, sağ ol. Seni görmek güzel.
Ben de iyiyim. Aynen öyle. Hoş buldum diyelim. İlk yayınımız.
Eyvallah. Eyvallah.
<laughs> Şimdiden sürçülisan ettiysek affola diyerek başlayalım isterseniz. Öncelikle bakacağız bir geçtiğimiz hafta neler oldu. Önemli bir şey, geçtiğimiz hafta çok önemliydi biliyorsunuz. Önemli bir haftayı geride bıraktık. İlk olarak burada Fed'in iyimserliğinin haftaya damgayı vurduğunu söyleyebiliriz. Cuma gününü ise daha böyle flat, daha düz bir gün olarak kapattığını gördük. Burada John Williams'ın açıklamalarının ön plana çıktığını görüyoruz. Siz ne dersiniz bu konuda?
Tabii daha önce Fed üyelerinin konuşmaları ve tabii ki Powell'ın basın toplantısında piyasaya böyle bir iyimserlik pompalandı.
Evet.
Biraz Williams'ın açıklamaları biraz baskılar gibi oldu ama tabii ki 2023 yılına, 2024 yılına yönelik öngörüler bayağı bir faizlerin inmesi yönünde.
Kesinlikle.
Dolayısıyla onu Williams'ın açıklamaları çok da fazla bastıramaz gibi.
<laughs> Evet.
O yüzden tahvil faizleri de aşağı eğilimli, Fed projeksiyonları da, Fed Watch projeksiyonları da aşağı eğilimli.
Hı hı. Kesinlikle. Konusunu siz de açmışken isterseniz bir Fed 10 yıllıklarına bakalım. Çünkü biliyorsunuz bu politikalar 10 yıllıkları önemli ölçüde etkiliyor.
Hı hı.
Orada grafik üzerinden bir incelemeye geçebiliriz isterseniz.
Grafikte ekranda görebilirsek, yansıtabilirsek.
Hı hı. Gelsin ekrana.
CBOT'de işlem gören ABD 10 yıllık tahvillerinin endeks future'larına bakıyoruz. Burada zaten daha önceden şundan bahsetmiştik. 4.33 aşağısındaki fiyatlamalarda ABD 10 yıllıklarının satıcılı olacağını, faizlerin yani en azından faizlerin aşağı yönlü eğilimli olacağını söylemiştik.
Evet.
Burada 4.10 desteği çalıştı. 4.10 desteği çalıştıktan sonra ama 4.33 aşılamadı.
Hı hı.
4.10 sonrasında daha aşağı kırıldı. Burada neye bakıyoruz biliyor musun? Bu geçmişte başlayan, bu Mayıs ayının başında 3.22'lerden başlayan ve Ekim'in sonunda neredeyse 5'lere varan bir yükseliş var.
Evet. Evet.
Bunun %61.8 geri çekilme seviyesi 3.90'dan 3.88'den geçiyor.
Hı hı.
Dikkat ettiysen piyasa bugün de dahil olmak üzere son iki iş günüdür burada bir destek yapmış gözüküyor.
Tutunuyor gibi mi?
Yani burası önemli destek olduğu için satışlar gelse de günü bunun aşağısında sonlandırmıyor.
Hı hı.
Şimdi buna bakılıyor. Eğer 3.88 gibi seviyelerin de altında günlük kapanışlar başlarsa bu tahvil faizleri için gerçekten aşağı baskılanacak, bu yöndeki baskı artacak bir durum.
Evet.
3.60 ile 3.90 arasında bir seyir başlayabilir. Eğer biz burada 3.88'i kırmadan, 3.90'ı kırmadan yeşil barlar görebiliyorsak ABD tahvil faizlerinde 4.10 ile 3.90 arasında bir seyir olabilir.
Hı hı. Bu sefer o aralığa. Hı hı.
Orada ne oluyor? 3.90'ın üzerinde böyle bir yukarı yönlü ataklarda belki emtialar baskı altında kalabilir. Endeksler biraz daha baskı altında kalabilir ama sonuçta tahvil faizlerinde sert bir düşüş olduğu aşikar.
Hı hı. Evet, genel trendin aşağı olduğunu söyleyebiliriz o zaman.
Evet.
İsterseniz bu haftaya geçelim. Genel olarak bu hafta endekslerin pozitif başladığını gördük. Pozitif hava devam ediyor. S&P 500 tarafına bakacak olursak vadeli kontratlar Temmuz zirvelerini aştı ve 2022 yılından bu yana da en yüksek seviyelerde seyrediyor.
Hı hı.
Rally'e devam mı, ne dersiniz, yoksa tamam mıyız?
Vallahi şöyle senin dediğin gibi Temmuz sonundaki o 4750'ler, 4800, yani 4800'e gelmedik henüz ama buradaki 4700'lü seviyelerin aşılması önemli. Piyasa 4735'leri vadeli fiyatlarda destek yaptığı sürece yukarı yönlü devam diyebiliriz. Burada dikkat ettiysen sert yükselişten sonra günlük testere şeklinde hareketler olsa da yeşil kapıyor. Günü yeşil kapamayı biliyor.
Hı hı.
Bakacağız bugün de yeşil kapıyorsa. Çünkü şöyle, bunu diğer ürünlerde de gördük. Sert yükselişten sonra yavaş yavaş yukarı gidiyor ve sonra belki bir kere daha yukarı kopuyor.
Evet.
Dolayısıyla yukarıda 4880'li seviyeler direnç konumunda, aşağıda 4735'li seviyeler destek konumunda.
Hı hı. Destek.
Şimdi bu tabii ki demek değil ki bu sonsuza dek dümdüz yükselecek.
Hı hı.
Son 7 haftadır zaten çok sert bir şekilde yükseliyor. Geri çekilmeler de olabilir. Belki 4735'ler, 4720'ler aşağısında bir seyir başlarsa belki short tarafa yavaş yavaş geçilebilir.
Geçebilir. Hı hı.
Ama orada da belki bir 10 haftalık, 10 günlük hareketli ortalamayı koyarsak 10 günlük hareketli ortalama yaklaşık 4698'den geçiyor.
Destek olarak. Evet.
Belki orası destek olabilir. Orası kırılırsa satışlar belki daha derinleşebilir.
Derinleşebilir. Onun da altını çizmek lazım.
Evet.
Tabii yine genel görünümün pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Keza Nasdaq tarafı için de hani bu geçerli. Zaten yıl içinde de biliyorsunuz bu yapay zeka tarafından gelen gelişmelerle oradaki coşku bir senedir rahatlıkla devam ettiğini söylüyoruz. Bir de ona bakalım isterseniz. Onu inceleyelim grafik olarak.
Evet, seninle yayın öncesinde de konuştuk.
Hı hı.
Yapay zeka destekli yükseliş çok kuvvetliydi. Bir de son dönemde tabii hatta şöyle söyleyeyim, yapay zeka destekli yükseliş o kadar kuvvetliydi ki faizler yükseliş eğiliminde olsa dahi Nasdaq endeksi aslında ondan beklenilen düşüşü yapmadı.
Evet. Hı hı.
Biz 2023 yılının ilk dönemlerinde hep şunu konuşuyorduk. Özellikle büyük hisseler, dev şirketler yüksek faize son derece duyarlı ve yüksek faiz ortamında önce bunlar gerilemeye başlar derken yapay zekanın geniş kitlelere yayılması söz konusu oldu.
Evet. Hı hı.
ABD endeksleri yeni bir hikaye yazdı. Şimdi bu hikayenin üzerine faizler de düşüş ortamında.
Ekstra destekliyor.
Evet. Dolayısıyla biz Nasdaq endeksinde vadelilerde 16.400-16.450 seviyelerinin aşılmasıyla birlikte yukarı yönlü bir atak görülebileceğini zaten daha önceden söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Burada 17.000-17.050 seviyeleri hedefte gözüküyor. Oraya geldikten sonra belki kar satışları tabii ki gelebilir. Şu anda 16.470 ile 17.050-60 arasındaki bölgedeyiz. Yeni zirveler yapılıyor Nasdaq'ta.
Evet, aynı şekilde gözüküyor. Bir de Russell tarafı biliyorsunuz, oraya da bakmak lazım. Söylediğimiz gibi faizlerin gerilediği bir ortamdayız ve artık Fed tarafında daha ılımlı, daha iyimser bir politika görüyoruz. Bu da küçük ölçekli şirketlere biliyorsunuz yarıyor. Burada da ne oluyor? Russell tarafında bir coşku söz konusu oluyor dediğimiz gibi. Hatta son iki günde %7'ye varan bir yükseliş yaptı. Grafikte de şu an görüyoruz.
Geçtiğimiz hafta evet iki iş gününde %7'ye varan yükseliş olmuştu.
Hı hı. Yükselişi oldu. Devam eder mi? Grafik bize ne söylüyor? Yine oraya da bakalım isterseniz.
Evet, burada zaten şunu söyleyebiliriz. Russell'da uzun dönemler içerisinde yatay destek ve dirençler çok güzel çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz 1890'ın üzerinde mesela 1890'ı çizmiştik. Üzerinde kalabildiği sürece 1950'lere 60'lara gidebileceğini söylemiştik. 1960'ları da açtıktan sonra bir sonraki tepe noktası olan 2055-2060 seviyelerine doğru da sert bir şekilde atak gerçekleştirdi. Şu an 1960 ile 2050 arasındaki bölgede alıcılı bir şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Burada dikkat ettiysen son dönemde Kasım'dan başlayan hareket son derece kuvvetli. Çeşitli formasyonlar yaparak grafikte yükseliyor. Yükseliş hareketleri de son derece iyi. Yani burada en kötü senaryoda piyasa gerilese bile 1960'lardan tutunarak şu şekilde bir hareket mesela yapabilir.
Hı hı.
Daha iyi bir senaryoda da dikkat ettiysen şurada dipleri ve tepeleri, çeşitli dipleri tepeleri birleştiren bir çizgiyle birlikte bunun paralelini çizersek 2055'lerin üzerinde 2110'lara kadar olan bir yükseliş söz konusu olabilir.
Hı hı.
Dikkat ettiysen şurası, bu dinleyenler için söyleyelim Twitter'dan. Mart ayının dipleri, Mayıs ayının başı, burada dip olan bölgeler ve Ekim'in başında tepe olan bölgeler.
Hı hı.
Bunları birleştirdiğimiz zaman böyle bir paralel bir yapı çıkıyor.
Üçlü dip vardı. Özellikle Ekim ve Kasım aylarında üçlü dip gerçekleşti. Sert bir şekilde yukarı kırdı. 2055-2060'da aşılırsa 2100-2110'lara doğru bir seyir söz konusu olabilir. Olumsuz senaryoda da 1960'lar aşağı kırılırsa 1960 ile 1890 arasında bu sefer hareket başlayabilir.
Doğru.
Çünkü dikkat ettiysen ne zaman bir yer aşağı kırılsa özellikle sert bir şekilde bir sonraki destek ya da dirence geliyor.
Hı hı. Sert bir şekilde geri gelmişiz. Evet. Hı hı. Onun haricinde endeks tarafı bu kadar zaten. Hisse tarafından isterseniz Nvidia'ya bakabiliriz. Benim de çok ilgimi çeken bir hisse açıkçası. Bu yatırımcılar da oldukça sık soruyor. Çoğu yatırımcının gündeminde olan bir hisse. Son durum ne şirketin performansında? En son bu 500 dolar seviyelerini zorluyordu, öyle hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Öyle kaldı aklımda. Ona bakalım.
Nvidia'nın grafiğine bakalım. Biz zamanında zaten şöyle bir projeksiyon çizmişiz. Benzer şekilde ilerliyor gibi.
Evet.
Burada 475 üzeri zaten piyasa olumlu fiyatlıyor. Biz fiyatlar daha şuradayken, şu bölgedeyken, dip yapıyorken 475'leri geçmesiyle birlikte sanki kama şeklinde yükselir diye böyle bir çizmiştik Ali ile yayında.
Hı hı. <laughs>
Sanki benzer şekilde hareket edecekmiş gibi, yani yükselirken 11 Ekim ve 20 Kasım tepelerini birleştiren çizgiyi direnç yapacak ve bu Kasım başındaki ve Aralık başındaki dipleri de destek yapacak şekilde böyle bir kanal yapabilir. 475 ile 500 arasında genelde olumlu bir seyir var.
Hı hı.
500 geçildiği zaman piyasa daha olumlu bakacaktır diye düşünüyorum burada.
Evet, hala zorlamaya devam ediyor.
Evet, 500'ün üzerinde kalıcı olduğuna piyasa inanırsa, daha önce de söylemiştik. Burada analistler çok daha yukarı hedef verecekler. Belki hani konservatif yaklaşanlar, mesela 600 diyenler bir anda 700, 800, 900 bile demeye, belki de 4 tane rakamlar bile söylenmeye başlayacak.
Başlayabilir.
Çünkü yapay zekada piyasa bu çip teknolojisinde başı çeken, piyasaya hakimiyeti olan bir şirket.
Hı hı. Evet. Onun da altını çizmiş olalım. İsterseniz değerli metal tarafına geçebiliriz. Orada altın ve gümüş tarafına bakıyor olacağız.
Hı hı.
Altın tarafında biliyorsunuz spot fiyatlar 2150'lere kadar yükselmişti. Sonrasında grafiği de açarsak zaten net gözükür. 1970'lere kadar sert bir satış geldiğini gördük. Şu an sanki biraz olumsuzluğu üzerinden atıyor, bir toparlanma çabası var gibi gözüküyor. Siz ne dersiniz? Ne olur sizce?
Evet. Yani en azından 50'lik ortalamaların üzerinde. Biz daha önce şey yaparken, bu sert hareketi yorumlarken şundan bahsetmiştik. Bu sert hareket bir yerde sonlanacak ve piyasa çeşitli Fibonacci seviyeleri arasında gidip gelerek belki bir şoku hazmedecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada piyasa bir süre şekilde daralarak hareket de edebilir.
Edebilir.
Dolayısıyla ama tabii şunu söylemek lazım.
Böyle bir burada bir köpük alındı ama dipler yükseliyor genelde. Ve biraz daha yakından bakarsak altın grafiğine 2015 ile 2040-50 arasında bir bölgedeyiz. Sanki 2015 aşağı kırıldığı zaman bu 50'lik ortalamasının geçtiği yerler 1800, 1985'ler belki veya bu dipten gelen bir çizgi 1990'lar belki destek olabilir.
Destek olarak.
2050'ler yukarı geçildiği zaman da bu eski bu belki bir yükselen kanalları hatırlayıp 2080 belki 2100'lü seviyeleri gündemde tutabilir.
Yükselen.
Dolayısıyla 2015 ile 2050 arasında biraz alıcılı olarak gidip gelebilir. Bu bölge aşıldığı zaman ilgili yönde daha sert hareketlerde gündeme gelebilir.
Görebiliriz. Evet, ne yöne kıracağına bakmak gerekecek. Şu ara dediğimiz gibi bu iki seviye arasında sıkışmış gözüküyor.
Evet.
Gümüşe bakalım isterseniz. Onda da aynı, yani aynı demek doğru olmaz. Benzer bir görünüm mevcut. En son burada düşüşün %50'sini geri aldığını görmüştük. Orada neler oluyor sizce?
Evet, burada da gümüşte de şöyle söyleyebiliriz. Dikkat ettiysen bir alçalan bir trendimiz vardı. Mayıs ayından başlayan, sonra Ekim ayından başlayan diplerin yükselişi vardı.
Evet. Evet.
Bir süre sonra bu yukarı doğru kırıldı.
Kırıldığını gördük.
Ama sonra tekrar içeri geldik. Ama en azından dipler yükselmeye devam etti. Şimdi bu en azından geçmişteki trend çizgisini, alçalan trend çizgisini destek yapmaya çalışıyor. Burada altında olduğu gibi aslında piyasa şoku azmediyor. Günlük kapanışlarda evet dediğin gibi %50 geri alındı. %50 24.20'den geçiyor.
Evet.
24.20'nin üzerindeki günlük kapanışlarda rahatça 24.60 görülebilir. Aslında piyasanın coşkusu 24.60'dan sonra gelir. 24.60'ın üstündeki kapanışlarda 25.10, 25.20'ye kadar bence almak lazım. Geri çekilmelerde de burada 23.50'ler 60'lar ön plana çıkıyor. Bunun aşağısında kalır mı? Bir de dipten geçen çizgide önümüzdeki günlerde 23'ten geçiyor olacak. Aslında en kolayı şu olurdu. Önümüzdeki günlerde eğer sert bir düşüş olursa 23'ün altında 22-25'e kadar shortlamak ya da 24.60'ın üstünde 25-20'lere kadar almak.
Long. Evet.
24.20'nin aşıldığından emin oluyorsak 24.60'a kadar hızlıca işlemler yapılabilir. Geri kalan bölgede 23.70 ile 24.20 arasındaki kalan bölgede gün içi al-sat. Yani iki yönde de işlemin getiri edilebileceği ama karın cebe yakışır olacak şekilde hızlıca alınması gereken bir piyasadayız.
Evet. Tamamdır. İsterseniz ham petrol tarafına da bakalım. Orada da yine bir toparlanma çabası var ama bu 72-50 seviyelerini bir türlü aşamıyor. Orada nasıl bakmak lazım grafiğe? Neler olur sizce?
Aynen biz daha önceki yorumlarımızda da petrol biraz toparlanıyordu ama 72.50 seviyesini 72.40-50 arasını çok önemli bir şekilde çizmiştik.
Hı hı.
Burası aşılmadığı sürece yükselişlerin kalıcı olamayacağından bahsetmiştik.
Yeni pozisyon. Hı hı.
Şimdi 72.50 40-50 seviyelerini hep direnç yapmış. Ve burada tabii şöyle bir şey de var, soru da var. Eğer bu seviye aşılırsa bu sefer tepeleri birleştiren çizgi 74,5'lardan geçiyor.
Evet.
Oraya çarpıp tekrardan aşağı döner mi?
Hı hı.
Bu da önemli. Dolayısıyla tepeyi birleştiren çizgiyi, bu tepeler hangi tepeler? Dinleyenler için söylüyorum. 20 Ekim'deki tepe ve 30 Kasım'daki tepe.
Hı hı.
Bunları birleştiren çizgi bugün şu anda aslında 75.20'den geçiyor ama önümüzdeki günlerde yavaş yavaş inerek 74'lere kadar gelecek.
Geriliyor. Hı hı.
Orası geçildikten sonra biraz daha piyasa olumlu olur ama aslında 200 günlük basit hareketli ortalama şu anda 77.50'lerden geçiyor. Dikkat edersen grafikte 200 günlük ortalamaları koyalım. Dikkat ettiysen geçmişte 200 günlük ortalamalar son derece önemli şekilde çalışmış.
Evet.
Basit hareketli ortalama 77.50'den, üstel hareketli ortalama 79.20'den geçiyor. Bu aradaki bölge yukarı geçilmediği sürece kalıcı yükselişler olur mu?
Hı hı.
Büyük soru işareti. Arada yükselişler olabilir ama 200 günlük hareketli ortalamada sonlanıp sonra tekrardan aşağı dönüşler söz konusu olabilir.
Evet. O da bir ihtimal.
Biz petrolde hep şunu söyledik, ön plana çıkardık. Piyasa geçmişte 67'ye yaklaştığı zaman aldı. 64'ü kelepir gördü.
Hı hı.
Zaten bu olmasa 64'ler aşağı kırılsa bu sefer şöyle konuşacak piyasa. Acaba bir resesyon beklentisi mi var? Şimdilik piyasanın 70'liler arasında 70'li bölgede seyretmesi diğer para piyasası enstrümanları açısından da son derece güzel.
Hı hı.
Yani bir resesyon beklentisi yok. Şimdi düşünsene 70'ten bir anda petrol 50'ye geliyor.
Doğru.
Niye geliyor diye sorgularlar. Belki borsalara bile satış gelir.
Tabii. Evet.
Hı hı.
Bu şekilde bitirelim. Son olarak isterseniz bir ekonomik takvimden bahsedelim. Bu vakte kadar <laughs> bıraktık, bahsetmedik ama çok önemli bir veri yok bugün. Salı ve çarşamba günü konut verileri gelecek. Perşembe günü işsizlik hakları var ama bu haftanın asıl önemli verisi Fed'in de yakından takip ettiği Cuma günü enflasyon endeks verisi olacak. Yani evet doğru.
PCE verisi geliyor. Tabii bu Fed'in kararlarını verirken ön planda tuttuğu verilerden bir tanesi.
Hı hı.
Hafta ilerledikçe piyasa bunu bekliyor olacak.
Hı hı.
Onun dışında bir iki tane hisse haberi vardı galiba.
Evet.
Onu da konuşalım.
Hı hı. Sonra da FedWatch'a bakalım mı?
Neyse. Tamam.
Apple piyasa öncesi işlemlerde gerilemiş.
Hı hı.
197.57 kapatmıştı. 196.20 seviyesinde piyasa öncesi işlemlerde. Burada Çin tarafında oradaki ajansların ve devlet kurumlarının yabancı cihazlara karşı, elektronik cihazlara karşı daha yükselen baskılarını görüyoruz.
Evet.
Hani artık resmen diyorlar ki getirmeyin, kurumların içine sokmayın diyorlar.
<laughs> Evet. Evet.
Dolayısıyla Çin tarafındaki bu baskıdan dolayı Apple'da da
Negatif fiyatlama var.
negatif fiyatlama var.
Hı hı.
Onun dışında sert yükselen bir hissemiz var.
Evet. <laughs> United States Steel.
X koduyla işlem gören United Steel. Evet. Burada da fiyat 50.65 seviyesinde. Seans öncesi işlemlerde %30 bir yükseliş var.
Hı hı.
Burada Japonya'da Nippon Steel'in bu şirketi satın alma haberi var. Yaklaşık 15 milyar dolarlık.
Evet.
Bu hem X'e hem de X'in olduğu ETF'lere, metal ETF'lerine oldukça olumlu yansıyor.
Hı hı.
Bakalım 50'li seviyelerde fiyatlanmaya devam edecek miyiz seans açılışından sonra? Bir de NIO ile ilgili bir haberimiz var.
Hı hı.
NIO küçük yatırımcıların çok yakından takip ettiği oldukça spekülatif Çin menşeli bir ADR, yani depo sertifikası.
Hı hı.
7.98 kapatmıştı en son. Seans öncesinde 8.71 şeklinde fiyatlanıyor. Buradaki volatiliteyi görüyorsun. Örnek vermek gerekirse Haziran başında fiyat 7.26 iken bir anda Ağustos başında 16'ya geliyor.
Evet.
Sonra bakıyorsun Kasım'a gelmişken fiyat 7.
Tekrardan.
Şimdi bakıyorsun fiyat 8.69, 8.70.
Hı hı.
Orada da buradaki Abu Dhabi tarafındaki bir şirketle anlaşma haberi var.
Evet.
Dolayısıyla bu tarz haberlerde çok sert speküle ediyorlar. Bakalım seans başından sonra yatırımcılar burada spekülatif işlem yapmaya devam edecekler diye düşünüyorum.
Nasıl bir aksiyon alacaklar? Evet.
Bir de FedWatch'a bakacaktık değil mi sen?
O şekilde. Hı hı. FedWatch'a bakalım. Bir de yatırımcılardan Boeing hissesinin sorusu gelmiş. İsterseniz onu da inceleyebiliriz.
Burada FedWatch verilerine bakarsak tabii ki toplantı geride kaldı ve Ocak ayının sonundaki toplantıya yönelik hatta bir faiz indirimi beklentisi bile, ufak bir beklenti bile başlamış durumda.
Oluşmuş. Hı hı.
Dikkat edersen bu biz FedWatch'ta hem faizlerin yükseliş verilerini, yani yükselişe yönelik olasılıklarını hem de düşüşüne yönelik olasılıkları tabloda görüyorduk. Artık yükselişe yönelik bir olasılık tabloda yok.
Hı hı. Yok. Evet.
Tamamen 2024'te düşüşe yönelik olasılıklar tabloda var.
Hı hı.
Piyasa hiçbir şekilde faizlerin yükselişine yönelik en ufak bir beklenti dahi içermiyor.
Evet.
Burada tabii ki haber sitelerinde, Reuters gibi haber ajanslarında rutin olarak Mart ayından itibaren faizlerin indirim olasılığını piyasanın %75 şeklinde fiyatladığını söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu gerçekten hani çok yakın bir tarih.
Hı hı.
Mart ayında direkt hani %75'lik bir beklenti gayet hani yüksek bir beklenti.
Kesinlikle.
Bakalım Fed bunu karşılayacak mı? Gerçi işte John Williams hemen o kadar olmayabilir demedi ama eninde sonunda yani Mart ve Mayıs ayında özellikle dikkat edersen Mayıs ayında faizlerin şu an olduğu seviyede kalacağına yönelik neredeyse hiç beklenti yok.
Biraz Mayıs gibi konuştu ama. Hı hı. Yok gibi, evet.
Mayıs ayına geldiğinde sadece piyasanın hani %4'lük bir oran veriliyor buna.
Hı hı.
Geri kalan tamamen mutlaka en az bir tane indirim yapılacağını söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki hatta buradaki beklenti ikinci indirim gibi, yani hani %50 bir indirim olurmuş gibi.
Evet, sanki %50 olacakmış gibi.
Evet. Hani %50 daha baskın çıkıyor. Yani eğer Mart'ta olmazsa belki Mayıs'ta %50, %50 diyorum yani 50 baz puan indirim varmış gibi böyle bir beklenti.
Hı hı.
Bu durum para piyasalarını, faize duyarlı ürünleri canlı tutuyor, yukarı götürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Küçük şirketler, emtia, her türlü. Çünkü borçlanma faizleri gittikçe azalacak.
Azalıyor, evet.
Belki konut piyasasında destekler. Bu şekilde yorumlayabiliriz.
Evet, aynen öyle. Ağzınıza sağlık. Son olarak dediğim gibi Boeing'e de bakalım mı?
Tabii.
Sormuşlardı genel bir teknik görünümüne.
Biz burada zamanında, yani ben en son baktığımda, sonra diğer arkadaşlar yorumlamışlardır.
Hı hı. Hı hı.
En son biz burada ters omuz baş omuz formasyonunu çizmişiz 10 Kasım'da. Ve ondan sonra dikkat ettiysen yukarı yönlü, yukarı yönlü burada 200 günlük ortalamanın da büyük ihtimalle biz bunu şurada çizdik.
Çalışmış. Evet.
Şuradaydı. Ve burada bir projeksiyon çizmişiz. 200 günlük hareketli ortalama böyle devam ederse biz bunu yukarı geçtikçe şu şekilde 220'ye kadar hareket ederiz diye zamanımızda projeksiyonumuz buymuş.
Hı hı.
Bu projeksiyon artık gerçekleşti ve geride kaldı. Dolayısıyla bu projeksiyonu buradan çizebiliriz.
Evet. Kaldırabiliriz.
220'nin de aşılmasıyla kuvvetli bir yükseliş devam etmiş ve eski zirvesi 240. Burada son derece kuvvetli bir yükseliş trendi var. Burada seyahate yönelik şirketler, havacılık şirketleri son derece olumsuz fiyatlanmıştı.
Hı hı.
Şimdi tekrardan yükseliş döneminde. Hatta
Üzerindeki toprağı atıyor gibi.
evet, son düşüşünün %127'sini bile aşmış durumda. Burada destek 260'lar diyebiliriz.
Hı hı.
260'ın üzerinde kaldığı sürece bence bir sıkıntı yok. 10 günlük hareketli ortalamasına basarak yükselmiş.
Hı hı.
7 Aralık'ta 10 günlük hareketli ortalamasından bayağı uzaklaşmış. 10 günlük hareketli ortalaması 245 seviyesinde. Eğer Boeing bu sert yükseliş trendini biraz yavaşlatırsa, biraz yavaşlamaya başlarsa, kırmızı günler gelirse ya da yükseliş hareketleri çok azalırsa özellikle 10 günlük hareketli ortalamasından destek bulur mu bulmaz mı diye bakacağız.
Hı hı. Gücünü kaybederse.
Çünkü 10 günlük hareketli ortalaması çok kuvvetli bir şekilde yukarı gidiyor.
Hı hı. Evet.
10 günlük hareketli ortalamasını basıp bir daha yükselirse bir kere daha yeni bir hareket başlatabilir gibi. Bir de haftalık grafiğine bakalım.
Tabii.
Burada geçmişte 2021 yılında piyasanın hatırladığı bir seviye var. 270'li seviyeler, 275'li seviyeler.
Evet.
Burası önemli. Yükselişlerin devamı halinde 2021'in Mart ayındaki hedeflerini bir tespit edebilir. Yani 261'lere tutunduğu sürece 261, 260 ile 275 arasında sert hareketler görülebilir.
Hı hı. Görebiliriz.
Çok hızlı yükseldi. Gerilemesi de sert olur ama yükseliş trendine devam ediyor diyebiliriz.
Tamamdır. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayındı. Bundan sonra zaten yine beraberiz diye düşünüyorum. Umarım herkes için güzel geçmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi günler hepinize.
İyi haftalar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.